Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, kaymakamlık mikro ve makro deneme çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son mikro iktisat deneme yirmi biri çözdük. Şimdi ise sırada makro iktisat deneme yirmi biri e, çözeceğiz. Toplam altı tane soru var. İlk sayfada dört sorudan bahsedeceğiz. Ardından hemen videoyu değiştirmeden, bitirmeden diğer iki sorumuzu çözüp videoyu noktalayacağız. O zaman hemen birinci soruyla başlayalım. Bir ekonomide yaşanan gelişmelere bağlı olarak I S eğrisi üzerinde sağ aşağıdan sol yukarı doğru hareketin meydana geldiği görülmüştür. Bu durumun esas nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru sormuşuz. Şimdi I S'yi bir anlatalım. I S arkadaşlar mal piyasası denge noktalarını gösteren bir eğrimiz. Ve hemen şu üst tarafta boşluğum var. E, eksenlerinde ne vardı? Yatay eksende reel gelir ve dikey eksende nominal faiz vardır. Ve e, I S eğrimiz negatif formata sahip bir eğrimizdir. Ve üzerinde I S eğrisini oluşturan her noktada, şu grafiğin her noktasında I S'ye eşittir. Yani yatırımlar tasarruflara eşittir. Y A E'ye eşittir. Sızıntılar enjeksiyonlar eşittir. Şimdi soruda diyor ki sağ aşağıdan, sağ aşağı burası, sol yukarı doğru eğri üzerinde hareket olmuş. Bir dakika, ne olduğunu anlatalım. Burası sağ aşağı değil mi A noktası? Bak şurası sağ aşağı. Sol yukarıda şurası da arkadaşlar B noktası. Bak burası da B noktası. A'dan B'ye doğru bir hareket olmuş. Bunun nedeni nedir diyor arkadaşlar. Ben hemen şıklara bakmadan size söyleyeyim. Biraz müneccimlik yapayım. A'dan B'ye hareketin nedeni şu. Okunurken her zaman I S dikeyden yataya doğru okunur. A'dan B'ye hareket şunu anlatıyor. Faizler ne olmuş arkadaşlar? Artmış. Bu para piyasası değil bakın. Para piyasasının sonucunda faiz oluşmuş ve o faizler artmış. Biz parayı bıraktık. Peki faizler artınca ne oluyor? Valla faizler artınca şunlar oluyor. Bakın ben size yazayım. Bir, yatırımlar azalır. Çünkü bir fabrika açacaksın. Fabrika açmanın maliyeti, borç para bulacaksın. Kredi maliyetleri arttı. Yapmazsın yatırımı. Azalır bu yüzden. Peki ikincisi, tüketim ne olur? Azalır. Faizlerin artmasıyla insanlar der ki bugün tüketim yapmak masraflı. Tüketim yapacağıma paramı tasarruf edeyim. Bu yüzden tüketimimi azaltayım der. Bu da tabii ki de A E fonksiyonunu ki C artı I artı G artı diyebiliyoruz. X eksi M.
E C ve I azalırsa otomatikman A E de azalır. Peki toplam harcamalar azalırsa, kimse talep yapmazsa o zaman ekonominin üretim hacmi düşecektir ve reel geliri azalacaktır. Yani Y düşecektir. Bakalım gerçekten öyle mi olmuş? Faizler artmış, A'dan B'ye bakın. Dikey eksende faiz var. Gelir de A'dan B'ye azalış göstermiş. İşte bunlara yol açar. Bunlar bak faizden başladık okumaya. Gelirde sonuçlandırdık. Hiç gelirle başlayıp faize gitmiyorum I S'de. Böyle bir şey yok. O L M'de. Bu ama I S arkadaşlar, dikkat. Bakalım şimdi. Gelir azalışı ile birlikte hemen sildim. Çünkü biz I S'yi okurken dikeyden yataya doğru okuyoruz. Gelir artışıyla beraber okumuyorum bile. Üstelik bak ne yazmış. Gözlerim böyle ağrıyor. Para talebi, para talebi, eyvah eyvah. I S'de para talebi ha. I S mal piyasası ya. Para piyasası L M, L M ile ilgili olsaydı bunları ancak e, koyabilirdik, yorumlayabilirdik. Faizlerin yükselmesiyle tüketim ve yatırımlarda artışın. Bak şurası doğru. Faizin yükselmesi doğru. Ama tüketim ve yatırım artmaz ki faiz yükselince. Tüketim ve yatırımın ne olduğunu şurada ele aldık bakın. Burası gitti. Yanlış. Tahvil talebi falan bunlar para piyasası zaten hiç okumuyorum. Faizlerin yükselmesiyle tasarrufların artıp tüketimin azalması. Tabii bak burada tasarruf yok. Biraz zorlamışız cevapta. Faizler yükselirse tasarruflar artıyor. İnsanlar para biriktirmeye yöneliyor demiştim. Ve tüketimlerini de azaltıyor demiştim. İşte burada o kısmı kullanmış. Yatırımı da yazabilirdi. Yazmasa da olur. Çünkü sadece tüketim. Fisheryen açıdan, Fisheryen metotla açıklamış. Çünkü Fisher faizlerin tüketim ve tasarruf üzerinde etkili olduğunu varsayıyor. Bu da I S'yi okumanın bir metoduydu. Makrodaki I S dersini anlatırken. Dolayısıyla e, tabii tüketimin azalması sonuç olarak da gelirin azalması diyecek. Ama diğer şıklara nazaran en doğru cevap bu. Diğerleri doğru bile değil zaten. Yani birinci sorunun doğru cevabı Edirne. İki. Ekonomide genişletici iktisat politikasının reel G S M H üzerinde oluşturduğu olumlu etkiyi devletin müdahalesi olmadan azaltan faktör hangisidir diyor. Aşağıdakilerden hangisidir diyor. Anlatalım bakalım şimdi. Bak duruma bak. Bir, kamu harcamalarını arttırdın. Bu genişletici iktisat politikası değil mi? Evet. Kamu harcamalarındaki artış çarpan kadar, basit anlamda bir bölü bir eksi C hesapladın. Kaç, kaçsa artık katsayı. Çarpan kadar geliri etkiledi. Bu da geliri arttırdı. Buraya kadar sürecin ismi çarpan. Bak şurada durdursaydı soruyu çarpan diyecektim sorunun cevabına.
Ama iş oradan sonra başlıyor. Diyor ki olumlu etkiyi tamam devletin müdahalesi olmadan azaltan faktör. Peki gelir artarsa ne olur? Gelir artarsa küçük t kadar marjinal vergi eğilimi kadar bunun çarpımı vergileri arttırır. Küçük s kadar marjinal tasarruf eğilimi tasarrufları arttırır. Küçük m kadar marjinal ithalat eğilimi ithalatı arttırır. Bunun çok fazla artması engellenmiş olur. Otomatikman bir düşüş olur gelirde. Yani biz diyoruz ya, kamu harcamalarını yüz birim arttırdığımızda işte marjinal tüketim eğilimi de şu kadarsa gelir ne kadar artar? Çarpan sorusu yapıyoruz yani. Hani siz orada ikiyi buluyorsunuz, sallıyorum. yüz çarpı ikiden iki yüz diyorsunuz gelire şuraya. Ama gelir artınca bunlar da bir katsayı olarak olduğu için bunlardaki artış bu gelirdeki fazla olumlu etkiyi azaltmış oluyor. Buna biz iktisatta e, otomatik istikrar sağlayıcılar diyoruz. Otomatik stabilizatörler diyoruz. Otomatik stabilizatörler şunlardı. Kurumlar vergisi, K V, öyle değil mi? Gelir vergisi, işsizlik sigortası ödemeleri, işsizlik sigortası ödemeleri gibi etmenlerden oluşur. Otomatik stabilizatör ya da otomatik istikrar sağlayıcı. Dolayısıyla doğru cevabımız buradan C seçeneği oluyor. Hocam çarpanı anlattın zaten. Hızlandıran neydi? Çarpandan sonra artan gelirin yatırımı ve tüketimi arttırma yoluyla tekrardan geliri bir kez daha arttırması. Hatta çarpan ne kadar fazlaysa hızlandıran da o kadar fazla olur demiştim. Kedi ve kuyruğu demiştik hatta. Kedi ne kadar hızlı koşarsa kuyruk da o kadar hızlı koşmuş olur. Çünkü kedinin e, bir mütemmim cüzüdür. Bir parçası. Peki crowding out etkisi ne hocam? Dışlama etkisidir. Yapılan genişletici maliye politikası sonucunda faizlerin artması özel yatırımları azaltır. Kamunun yaptığı yatırımların özel yatırımları azaltması olarak bilinir. Misilleme etkisi ise uluslararası ticaret teorisindedir, bir politikadır. Misilleme, sen e, dışarıdan aldığın mallara bir gümrük vergisi uyguluyorsun ve onu arttırdın. Ama karşı taraf da senden aldığı mallardan e, almış olduğu gümrük vergisi oranını arttırabilir. Ve bunun sonucunda, bu misilleme sonucunda tabii dünya ticareti zarar görür. Misilleme, sen bunu bana yaptın, ben sana bunu yapacağım o zaman. Ha sen benim elbisemi kestin, ben de senin saçını keseceğim. Kısasa kısas. üç. Bir ekonomide yatırımların faize duyarlılığı üç. Marjinal tüketim eğilimi sıfır virgül beş birim düzeyindedir. Otonom tüketim iki yüz, otonom yatırım yüz, otonom ithalat elli birim olduğu bilinmektedir. Veriler kapsamında I S eğrisi denklemi hangisidir? Arkadaşlar, I S eğrisi denkleminin basit yolunu bilmiyorsanız yandınız.
Niye hocam bu kadar sert konuştunuz? O zaman kalkıp şunu yapacaksın bak. Y eşittir C sıfır artı C çarpı Y artı C çarpı T R eksi C T sıfır eksi C T Y. Ölme eşeğim ölme, bak devam ediyorum. Artı I sıfır eksi B I. Şimdi I S olunca mal piyasası ya, faizleri devreye koyacaksın. Artı G sıfır artı X sıfır eksi M sıfır eksi M Y. Buradan I S denklemini çekeceksin. Buna hiç gerek yok. I S'nin basit bir denklemi var. O da şu: Y eşittir K çarpı parantezi açıyorsun, A sıfır eksi B I yapıyorsun. Buradaki etmenleri tarif etmem gerekirse K olarak adlandırılan etmen çarpan, A sıfır olarak adlandırılan etmen tüm otonom faktörler. Tabi artısına eksisine dikkat edeceğiz. Soru ona göre verilmiş. B'de yatırımların faizi duyarlı. İstersen hemen K'yı bulalım. Sadece marjinal tüketim eğilimi verilmiş. Başka eğilim yok. K bir bölü bir eksi C. bir bölü marjinal tüketim eğilimi sıfır virgül beş ise sıfır virgül beş ters çevirirsek beş bölü on, on bölü beş iki. Yani Y eşittir K'nın yerine iki yazıyorum çarpan. Peki otonomlar ne? Otonomları hesaplayalım. Otonomlar şunlar. Otonom tüketim iki yüz. C sıfır. C sıfır iki yüzmüş. Otonom yatırım yüz. I sıfır. Bunların önünde artı işareti var. Ama otonom ithalat denklemde eksi M sıfır şekline dikkat çıkartacaksın. Ve onun değeri elliymiş. O zaman iki yüzde yüzü artı işaret olduğu için bakın. Bak şurada. Artı işaret olduğu için topladım. üç yüz ama ithalat eksi olduğu için çıkarttım. üç yüzden elliyi çıkartırsam tüm otonomlarda buradan iki yüz elli yapıyor. Peki yatırımların faizi duyarlılığı da üçmüş. B yerine üç yazdım. Buraya da i koydum denklemde. Peki şimdi dağıtalım. ikiyi dağıt. iki çarpı iki yüz elli beş yüz. iki çarpı eksi üç i altı i olarak sorunun cevabını ne yaparsın? Bulursun. Yani doğru cevap buradan ne oluyor? Edirne oluyor. Güzel bir soru. Oldukça şık, kaliteli bir soru. dört. Bir kavrama ait verilen bilgiler şu şekildedir. Özetlemiş. Kaynağı belirsiz sermaye girişi. Verilerin toplanmasında gecikmenin olması. Kayıt dışı işlemlerin olması.
Buna göre bu kavram ödemeler bilançosunun hangi hesabı ile ilişkilidir diye muhteşem, harika, yeni nesil, çok güzel soru arkadaşlar. Bu gerçekten bayıldım. Bilgileri vermiş, seç diyor. Şimdi ödemeler bilançosu ne? Yurt içindeki yerleşiklerin ya da şöyle diyeyim, yurt içi demeyelim, mevcut yerleşiklerin bir yılda dış alemle yaptığı tüm işlemleri tuttuğu hesap ve bilanço aktifiyle pasifiyle eşit olacak. Zamana bağlı olarak değiştiği için akım değişkendir, stok değildir. Ve arkadaşlar ödemeler bilançosu hesabının, ödemeler bilançosunun dört tane hesabı vardır. Ben onları size yazayım. Bunlardan bir tanesi C İ H, cari işlemler hesabı. Ne var içerisinde sayalım. İçinde ihracat var, ithalat var, hizmet ticareti var, karşılıksız transferler var. Karşılıksız ya da tek yanlı transferler var. İşte turizm hizmetler hesabında mal aldın sattın X ve M'de, yani ihracat, ithalat. Bu C İ H'i oluşturuyor, cari işlemler hesabını. İkincisi sermaye hesabı. Sermaye hesabı ise kısa vadeli sermaye ile uzun vadeli sermayenin oluşturduğu hesap. Ee, işte ana para özellikle bu hesapta tutuluyor. Ee, doğrudan yabancı yatırım. Ee, mesela yabancılar senin ülkende bir fabrika kurdular. Bu hesapta tutuluyor. Peki diğeri finans hesabı, bir denkleyici hesap gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu. Çünkü cari işlemler hesabında oluşan artı ve eksi, sermaye hesabında oluşan artı ve eksiyi bu dengeliyor. Finans hesabı kendi içerisinde. Ve son olarak da net hata noksan ya da istatistiksel fark adını verdiğimiz bir hesabımız var ki o da sorunun cevabını oluşturuyor. Peki hocam neden böyle dediniz sorunun cevabı? Çünkü net hata noksan şu. Bazen verilerin toplanması ve dönemin bitirilmesi açısından bir uyumsuzluk oluyor. Mesela elinizde yüz bin dolarlık bir ihracat yapmışsınız ama yurt dışına sevk edilen mal yüz iki milyar dolarlık. İşte orada artı ve eksiler bu hesapta tutuluyor. Kaynağı belirsiz sermaye girişi bu hesapta tutuluyor. Kayıt dışı işlemler yine bu, hani bunların artı ve eksi vermesine göre bu hesapta ortaya çıkıyor. Bunun artı vermesi bir girişin olduğunu gösteriyor Türkiye'ye fazladan. Çıkışın olması da tam tersi paranın, yabancı paranın dışarıya dağıldığını ve kaynağın olmadığını gösteriyor. Dolayısıyla doğru cevabımız arkadaşlar net hata noksandır. Diğer ismini de yazın isterseniz. Benim yerim yok burada. İstatistiksel fark olarak geçiyor diğer ismi. Evet, dört sorumuzun çözümü bu şekildeydi. Şimdi hemen sayfayı değiştirerek diğer iki sorumuzu ne yapalım? Çözelim.
Evet, sayfamızı değiştirdik. Ee, yirmi birinci denemenin beşinci sorusuyla ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Hemen beş ile başlayalım. Bir ekonomide para arzı artış oranı yüzde otuz ve enflasyon oranı yüzde elli olarak hesaplanmıştır. Bu ekonomide para talep miktarı bin ve fiyatlar genel seviyesi iki ise enflasyon vergisinin değeri kaçtır? Arkadaşlar, enflasyon vergisi hakkında bahsedecek olursak bunu e, para teorisi ve politikasında işlemiştik. E, <clears throat> bir kere Milton Friedman'ın çok güzel bir sözü var. Aslında enflasyon vergisini çok iyi tanımlıyor bana göre. E, diyor ki kendisi e, enflasyon yasal olmayan bir vergidir. Muhteşem bir söz. Harika bir söz gerçekten arkadaşlar. Bakın, enflasyon yasal olmayan bir vergidir derken alt kısmında ne yatıyor bunun? Diyor ki devlet karşılıksız para basar. Devletin karşılıksız para basması sonucunda mal ve hizmetlerin fiyatları artar ve sizin cebinizdeki paranın değeri düşer. Sanki siz bir mala vergi gelmişçesine, hani enflasyon oldu da malın fiyatı arttı ya, sanki vergi konulmuşçasına siz o malları eskiden daha ucuz alırken şimdi daha fazla para ödersiniz. Ve bunu devlet para basarak yapar diyor. Karşılıksız para basarak yapar diyor. Gerçekten de enflasyon vergisinin e, anlattığı budur. Tekrar etmem gerekirse devlet para basıyor. Bu para basması sonucunda enflasyonu P ile gösterecek olursak enflasyon artıyor. Ve insanların tabii ki de sanki mala vergi konulmuşçasına bir etki yarattığı intibası uyanıyor. Ve devlet para basarak sizden bu mal ve hizmetlerin fiyatlarını arttırdığı için sizden bunu bir güzel toplamış oluyor. Dolayısıyla bu enflasyon vergisine bir formülü var. Hani ne kadar olduğunu anlayabilmek için. O da şu. E çarpı V, yani E çarpı V derken şuna bak. Enflasyon vergisi, yani onu kısalttım. Yüzde M S, yani para arzındaki artış oranı. Çünkü para arzındaki artış oranı enflasyon yaratıyor. Çarpı ee, şöyle yapalım. Ters yapsak daha iyi olurdu sanki. Öyle değil mi? Evet, şurayı yanlış kullandık. Şurayı enflasyon olarak kullanacağız. Çünkü enflasyon vergisi. Yani ne kadar çok enflasyon varsa o kadar çünkü devlet vergi toplayacak. O zaman yüzde enflasyon oranı, enflasyon oranı çarpı e, para talep miktarı. Tabii reel anlamda M D bölü P. Bunu yaptığınız zaman bu enflasyon vergisi oluşturuyor. Bir de S G var. Senyoraj geliri. O da devlet para basarak acaba insanlardan ne kadar para topladı?
E, para arzı artış oranı dışında başka bir şey görmediğim için onu yazdım ama para arzı artış oranı da var bakın. O da şöyle hesaplanıyor. Yüzde M S para arzı artış oranı M D bölü P şeklinde hesaplanıyor. Ama soruda bize enflasyon vergisi sorulduğu için dolayısıyla biz üstteki formülü ne yapacağız? Kullanacağız. Hemen yerine yazalım isterseniz. Enflasyon ne kadarmış? yüzde elli. Yüzde enflasyon yerine yüzde elli yazdım. Çarpı M D yani para talebi bin ve fiyatlarda ikiymiş. Buradan ne yapar? bini ikiye bölersek beş yüz yapar. beş yüzün de yarısı enflasyon vergisi iki yüz elli yapar. Sorunun doğru cevabı. Peki senyoraj geliri ne kadardır diye sorsaydı yine soru içerisinden soru çıkartmaya çalışıyoruz. Para arzı artış oranı yüzde otuzmuş. yüzde otuz. O zaman yüzde M S para arzı artış oranı bu şekilde yazdım. Peki M D ne kadar yine? bin. Yine bu sefer ikiye bölersek beş yüz, beş yüzün yüzde otuzu da yüz elli yapar. Şıklarda o da var bakın. Senyoraj geliri direkt olarak Merkez Bankası'nın bastığı para miktarı ile alakalı. Ama enflasyon vergisi e, ekonomide oluşan enflasyon miktarı ile alakalı. Tabi her zaman da şunu demek mümkün olmaz. Hani Milton Friedman'da giriş yaptık ama e, onunla da noktalayalım. E, ülkede basılan para miktarı kadar enflasyon oldu demek de yanlıştır. Çünkü dış şoklar vardır. İşte Ukrayna-Rusya savaşa girer, petrol fiyatları artar, bu ülkenize yansır. Türkiye'de Merkez Bankası para basmasa bile bunun etkisi, bu savaşın etkisi enflasyon yaratabilir. Ki oluşturur. O da geçiş etkisiyle fiyatları yükseltir. Dolayısıyla biz aslında enflasyon vergisiyle senyoraj gelirini bir sayıyoruz ama hani kitaplarda öyle sayılıyor ama ama arada bakın ne farkı var? Senyoraj geliri para arzındaki artış oranıyla ilgiliyken enflasyon vergisi enflasyonla alakalı, unutmayalım. Yine bu sorunun aynısını senyoraj geliri kaçtır diye sorarsa o zaman kullanacağınız formül ve yöntemler bu şekilde olacaktır. Ve altı. Aşağıdakilerden hangisi yeni klasik ve yeni Keynesyen makro iktisadi ekollerin ortak yanlarından biri değildir? Arkadaşlar, yeni klasik ve yeni Keynesyenler günümüzdeki iktisatçıların oluşturduğu ortamlar. Klasikler, yani yeni klasikler klasik flamasını taşıyorlar. Yeni Keynesyenler de Keynesyen flamayı taşıyorlar. Evvelden beri aldıkları o düsturu, o terbiyeyi devam ettiriyorlar. Ama e, geçmiş yıllarda farklılıklar çok fazlayken bu iki ekol arasında, klasiklerle Keynesyenler arasında bu fark giderek zamanla e, törpülenmiştir. Ufak tefek farklar vardır. E, başında yeni olmasının nedeni rasyonel bekleyişler teorisini savunmalarından kaynaklanır. Yeni klasikleri örnek olarak vereceksek Lucas, Sargent, Öyle değil mi? Wallas, Barro, Muth sayılabilir. Barro ve Muth sayılabilir. Yeni Keynesyenler de Akerlof, Akerlof, limon piyasaları, asimetrik enformasyon, e, Stiglitz, Bernanke eski F E D başkanı, Yellen, ondan sonra Taylor, Okun, Taylor, Olivier Blanchard I M F eski direktörüydü. Bunlar sayılabilir. Şimdi bakalım. Biri olmayanı arkadaşlar bulacağız. İktisadi birimlerin sistematik hata yaptıklarını varsaymaları. Şimdi kalsın. İlk şıkta kafa bulandırmayalım. Kısa dönem toplam arz eğrisinin pozitif eğimli olduğunu savunmaları. Doğru. Yeni klasikler de kısa dönemde toplam arz eğrisi pozitiftir diyor. Yeni Keynesyenler de kısa dönemde toplam arz eğrisi pozitiftir diyor. Yeni klasikler işçi yanılma ve firma yanılmadan bahsediyor bunu açıklarken. Yeni Keynesyenler de ücretli fiyat yapışkanlıklarından bahsediyor. Rasyonel bekleyişler teorisini kabul ederler demiştik, her ikisi de ortak. Doğru. Eksik bilgi teoremlerinin savunmaları. Yeni klasikler işçi yanılma ve firma yanılmadan bahsediyorlar. Yeni Keynesyenler de işte e, içeridekiler dışarıdakiler teorisi, e, etkin ücret hipotezi gibi asimetrik enformasyon temelli eksik bilgi teorilerini savunuyorlar arkadaşlar. Bu da doğru. Ekonomi tam istihdamdayken işsizliğin sıfırdan büyük değerler aldığını varsaymaları. E, bir tanesi hala D I O, doğal işsizlik oranı savunuyor. Hiçbir zaman diyor ki ekonomi tam istihdamdayken işsizlik oranı sıfır olmaz diyor. Yeni Keynesyenler de NAIRU'yu savunuyorlar. Yani enflasyonu hızlandırmayan işsizlik oranını savunuyorlar. Ancak A hatalı, o da şundan. İktisadi birimlerin sistematik hata yaptıklarını, İnsanlar sistematik hata yapmazlar diyor. Bu rasyonel bekleyişler teorisinin zaten bir maddesi. İnsanlar ilk kez bir olayla karşılaştıkları zaman buna sistematik olmayan derler, hata yapma lüksüne sahiplerdir. Ama o hatadan ders çıkartıp aynı olay bir daha tekrarlandığında ki buna sistematik derler, aynı olayda aynı hatayı yapmamaları gerekir der. Ki zaten bakın teorinin ismi ne? Rasyonel bekleyişler teorisi. Bu yüzden sistematik hata yapmadıklarını varsayar demeleri lazımdı. Ama bu zaten her ikisi için de hatalı bir yan olmuş oluyor. Doğru cevap Adana olur. Evet, altı sorumuzun geniş e, kapsamlı çözümü bu şekildeydi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.